Merhaba, 2 dakikada bilime hoş geldiniz. Bu problemi siz de yaşıyorsunuzdur belki. Kilerler genelde rutubetli olur ve basıktırlar. Hatta bazı köşelerinde küf oluşur. O zaman dersiniz ki, şurayı adam akıllı güzelce bir havalandırmak lazım. Ve kiler penceresini açarsınız. Ama bunu yaptığınızda durum daha da kötüleşir. Peki niçin? Sıcak ve nemli hava soğuk cisimlere değdiğinde yoğuşur. Aynı olguyu buzdolabından bir şişe çıkardığınızda da yaşamışsınızdır. Dışarı çıkar çıkmaz şişenin üstü hemen buğulanır.
Sobald die Flasche draußen ist, beginnt Was nämlich passiert ist, die wärme Außenluft schließt sich an die kalte Flasche an.
Olan biten aslında dışarıdaki sıcak havanın soğuk şişeye değmesidir.
Und genau dadurch kondensiert Denn warme Luft kann deutlich mehr Wasser fassen als kalte.
Havadaki nem böylece yoğuşur. Sıcak hava soğuk havadan daha fazla su tutabilir.
An warmen Sommertagen steckt in einem Kubikmeter Luft etwa 20 Gramm Wasser.
Sıcak yaz günlerinde 1 metreküp havada 20 gram kadar su vardır.
Kalte kann nicht so viel Wasser fassen, genau das ist das Problem.
Soğuk hava bu kadar su tutamaz. Sorun da zaten burada.
Wenn Sie nämlich an warmen Sommertagen raus in den Keller gehen und dann das Kellerfenster öffnen, passiert Folgendes: Die warme Außenluft kommt nach innen, dann kühlt sie sich ab, kann nicht mehr so viel Wasser fassen und dann kondensiert sie.
Sıcak bir yaz gününde evinizin kilerine inip pencereyi açtığınızda ne olur biliyor musunuz? Dışarıdaki sıcak hava açtığınız pencereden dosdoğru içeri girer, soğur ve artık o kadar su tutamayacağı için de yoğuşmaya başlar.
Ein Kubikmeter jeder etwa 4 Gramm Wasser zu viel.
Metreküp başına 4 gram kadar su taşınamaz hale gelir.
Und wenn man sich jetzt vorstellt, dass die gesamte Luft im Keller ausgetauscht wird, dann ergibt sich je nach Kellergröße etwa die eines Glas Wasser.
Kilerdeki tüm havanın değiştiğini varsayarsak, kilerin boyutlarına göre değişmek kaydıyla tabii bir bardak civarında su açığa çıkar.
Und wenn das Kellerfenster den ganzen Tag lang steht, dann wird die Luft gleich mehrmals ausgetauscht und das bedeutet nicht ein Glas Wasser, sondern viele Gläser Wasser, die sich im Keller niederschlagen.
Kiler penceresi bütün gün açık kalırsa içerideki hava birden fazla kere değişir. Bunun da anlamı şudur. Kilerde yoğuşması beklenen su bir bardak değil artık çok sayıda bardaktır.
Und zwar feuchte Wänden, und genau dort bildet sich dann Schimmel.
Su rutubetli duvarlarda yoğuşur ve zaten küf oluşumları da oralarda meydana gelir.
Also im Sommer sollte man das Kellerfenster schließen und nur dann lüften, wenn es draußen wirklich kälter ist als drinnen.
Yani yazları kiler pencereleri kapalı tutulmalıdır ve kiler ancak dışarıdaki hava içeridekinden daha serinken havalandırılmalıdır.
Mein Tipp, wenn es draußen warm ist, Fenster zu.
Benim tavsiyem dışarısı sıcakken pencereyi kapayın ve şişeyi açın.